Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tavada yumurta yapacağız. Şimdi ihtiyacınız gereken tava, bir de yağ, iki tane kaşık, tuz, yumurta. Şimdi ilk önce yani biz şarkı dinleyerek yapıyoruz bu yumurtayı. Şimdi 9 grad açıyoruz. Ne kadar grad sizde varsa işte. Şimdi yağımızı alıyoruz. Şöyle. Aa, kendisi düştü zaten. Şöyle. Bence bu kadar yeterli. Şimdi biz bunu bir eritelim. Birazdan geliyoruz. Evet, erittik. Şimdi iki tane yumurta kıracağız. O. Şimdi ikincisini de kırıyorum. Şimdi biz tuz koyuyoruz. Hemen karıştırmayalım. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Evet. Bir uyarı yapayım. Küçük çocuklar bunu yapmasın. Ne olur ne olmaz. İşte güzel yumurta. Buna denilir. Evet. Bir tadına bakacağım. Arkadaşlar, siz de yapmalısınız. Gerçekten çok lezzetli oldu. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Bay bay.
Nereye?